Biz inşallah Allah bir mani vermezse üç gecemiz kaldı. Bu geceden sonra iki kalıyor. Hem de ikisi de her gecesi Kadir Gecesi'ne denk olan Zülhicce'nin bir tanesi ne biliyor musun? Haftaya ne biliyor musun? Zülhicce'nin ilk gecesi. Hem cuma gecesi hem ilk gecesi. Allah'ın yemin ettiği on gecenin ilk gecesi, sabahı da yemin ettiği sabah. Ondan sonraki hafta neye gidebiliyor musun? Nereye geldi? Perşembe, cuma bağlayan Terviye gecesi. O son yedinci hıfız namazın terviye gecesi. Kaçıranın aklı yok. Kafayı vuracak duvar arası. Terviye gecesi hangi gecelerden? Allah'ın yemin ettiği on gecelerden. O başka ve leyalin aşır. Onu haftaya anlatacağız. Ama ne gece? Hamsü leyalin. Anladın mı? Menahiyel leyalil hamse vecebet lehül cennet. Beş geceyi ibadetle geçiren senede cennete girmesi vacip olur. O beş geceden üçü, on gecelerin son üçü. Terviye gecesi, Arafa gecesi, Kurban Bayramı, Nahir gecesi. İşte önümüzdeki hafta Zülhicce'nin birinci gecesi, hıfız namazı, fetih namazı kılacağız inşallah. Kadın erkek, kadınlara çok rahat geniş yerlerimiz var. Hiç çekinmesinler. Bir de erken başlıyoruz yani. Yatsı ezandan evvel bitiyor. Ondan sonra ki e, bayramdan evvelki son perşembe gecemiz yani, o da terviye gecesi. Sabahı cuma terviye, cuma günü terviye. Hacılar Mine'ye sünnet üzere çıkmalar. Önümüzde çok kıymetli iki hafta geliyor. Ama şimdi haftaya perşembeye kadar alamazsın dergiyi, başlıyor zikirleri. Öyle zikirler var ki mesela burada hangisini bırakma, yap, on günde mutlaka yap diyeceğim zikirler dolu. Ben bunları tek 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 beyan edeceğim. Şimdi onların ikisini Hoca Efendi bulsun da ben tam sayfasını bir taneyi buldum. Mesela haftaya Perşembe, haftaya Cuma, Zülhicce'nin biri başlıyor. Sen eline dergi ulaşmadıysa veya almadıysan sipariş versen bile, bir iki gün içinde gelse bile, şimdiden onun için söylüyorum. Bir iki gün içinde gelse bile sen birinci günün, ikinci günün zikirlerini kaçırmışsın. Yani haftaya söyleseydim. Onun için şimdi söylüyorum, Cuma bir. Yarın değil, haftaya Cuma bir. Bu efendim zikirleri, Zülhicce'nin efendim zikirlerini mutlaka e, yapmak lazım. Fakat bu bir de Kurban Risalesi'nde yapılıyordu. Bunda olmuyordu. Öyle mi acaba bu sefer? Yok, bu sefer konmuş. Bu kadar senedir bilmiyorum. Hasan Kutu'nun size ikram yapası gelmiş. Her sene havale ediyordu Kurban Risalesi'ne. Ha, bu sene dergide de var. Dergide de var. on günün her birinde yüzer kere okunacak zikirler. altmış sayfa sayfa. Sayfa altmış, altmış bir, bir de ondan sonra efendim altmış üçe kadar gidiyor. altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç. Buraya kadar ne var? Yüzer kere okunacak. Yani ilk nereden başlıyor? Bunlardaki sevapları saymakla bitmez. Şu anda ona dersimiz o değil. Ama Cuma başlayabilmeniz için dergiyi Cuma'dan evvel temin edin. Cuma sabahından başlayın. Bazıları Efendimiz'in buyurduğu gibi geceden de yardım alınabilir. Çünkü hepsi yüz kereden beş yüz kere oluyor. Bazısı da uzun olabilir. Ya Cuma'da meşgalem çok olabilir. Akşam namazından sonra Cuma gecesi giriyor ya, şimdi birazdan ezandan sonra Cuma gecesi Cuma giriyor ya. Oradan da yardım alınabilir. Hani gece ile gün içinde artık günü de geçmeden, çünkü gün geçerse o günün akşamı ertesi e, gece, günün gecesi oluyor. Onun için gece bir evvelden yardım alırsın, ertesi gün için. Ertesi günün akşamına kadar da bu e, yüzer kere olan beş zikri yaparsın. Zaten Allah'a ibadet için en faziletli günler Zülhicce'nin ilk on günüdür, gecesidir, günüdür. Onlar da haftaya cuma bir başlıyor. Bayram günü on. Orada on oluyor. Ki o da o günde de dahil o zikirler var. Ama millet bayram oldu diye zikri mikri bırakıyor. Halbuki onuncu gününde Allah'ın en büyük gün kurban kesildiği gündür diyor. O, o da Zülhicce'nin onudur. O zikri onuncu gün yapmıyor çoğu insanlar. Bu da büyük bir husran, zarar. Yani bu kadar sevap ona bağlı. Tamamlamıyorsun işte. Tamamlamıyorsun. E dokuz gün yapıyorsun, onuncu gün bayram diye yapmıyorsun. Bütün ecirlerin eksik oluyor yani. Sen bunu dünya işi yapsaydın, yani dokuz ay prim ödeseydin, onuncu ay ödemeyip de bütün hakkını kaybedeceğini veya eksik edeceğini bilseydin, böyle yapar mıydın? Çok dikkat ederdin, millete de tembih ederdin, hatta telefonu kurardın, aman ha, geldik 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 şimdi son taksiti ödemeyiz de hakkımızı kaçırırız ha derdin. Ama dünyaya imanın var, ahirete nasıl zaaf, zaafın var? İman zaafın var. Yani bu mükafatlar öyle bir mükafatlar ki on gecenin on günün böyle bir şey dünyada yok. Dünya eftalu eyyâmit dünya. Aşru Zilhicce diyor. Dünya günlerinde en faziletli sevap kazanacak günler Zilhicce'nin onudur diyor. Haftaya Cuma'dan başlıyor. Haftaya bu saatlerde ben size bunu izah edeceğim. Edeceğim ama sen dergin sana ulaşmadıysa, dünyanın neresindeysen şimdiden bir hafta var. E nasıl okuyacaksın? altmış lan işte dedim sana altmış üç arası. E tamam da ne yapacağız arkadaş? Her şeyi siteye mi koyacağız bütün kitapları ya? Alacaksın önüne okuyacaksın. Kendi sonra resmi çekiyorsun, ne yapıyorsun? Hesabını, kitabını yap, ne kadar okudum, ne kadar kaldı? Sayıyı doldur. Efendimiz öyle buyurur. Mutlaka sayıyı doldurun. Faziletlere erişmenin tek çaresi sayıyı muhafazadır derdi. Sayıyı doldurmayanın ecri nakıs olur veya zayi olur derdi. Niye sayı konmuş?
Hadis-i şeriflerde. Beş tane ayrı zikir. Her biri yüz kere. Niye bunları söylüyor? Ne kadar takılırsan takıl demiyor yani. Bunları muhafaza edelim ki sevaplarımız zayi olmasın. Şu önümüzdeki on günlük gecelik mevsimi aman aman zayi etme. Kardeş. Daha bulunmaz. Belki bir daha seneye öleceğiz. Belki bu sene öleceğiz. Ama ben şimdiden niyet ettim. Niye? Ölsem de niyetime göre Mevla bana kabirde de yazar mı? E yazar. Çünkü neden? Ben şimdiden bir haftayı iple çekiyorum ki birinci gün gelsin de gece gelsin de ben bir şeyler okuyacağım. E Allah niyetimi bilmiyorum. Kimin haberi var şimdi? Bizim sohbeti dinlemeyip de diğer hocaları bile dinleseler. Hangisidir Zilhicce'ye bir hafta, on gecelere, Allah'ın yemin ettiği günlere, gecelere ibadetler var, zikirler var. Bir hafta kaldı arkadaşlar falan. Kim konuşuyor bunları? Ama onun için ben sizin iyiliğinizi istiyorum. Ben nasıl hesabımı önden yapıyorum? Müslüman kendi için sevdiğini, kardeşi için sevmedikçe imanı kamil olamaz. Nasıl ben seni düşünmeyeyim? Sen burada bana vakit vermişsin. Sohbet dinlemeye gelmişsin. Allah için en kıymetli saatlerini, belki işten çıkmışsınız, bir kısmınız evinize çorba içmeye gidecekken, şimdi eve gidersem dönemem, yetişemem, trafikte kalırım diye buraya Allah için gelmişsiniz. Ben size burada ne anlatacağım? Roman mı okuyacağım? Size kazandıracak şeyler söylüyorum. Sonra mezara indiğiniz zaman demeyecek misiniz ki biz bu adama saatlerimizi verdik, sohbetler dinledik, hainlik etti bize, konuştu, konuştu, konuştu. Boş çuval bir şey doldurmadı diyeceksiniz. Ama şimdi benim dediklerimi yaparsanız ahirete zengin çıkacaksınız. Biz size yanlış, yalan hiçbir şey söylemiyoruz. Ne doğru biliyorsak o faziletli amelleri size öğretiyoruz. Ve acımıyoruz, esirgemiyoruz, gizlemiyoruz. Niye? Allah için biz iyi niyetle neşrediyoruz. Artık kim amel eder, kendi kazanır. Onun için şimdiden bu zikirler e, ulaşılmak için Kurban Risalesi evde varsa tamam. Onda da var. Tam sayfası aklımda şu anda değil. Geçen seneden beri bakmadım. Ama dergide altmış altmış üç dergiyi şu anda acil temin edin. Bir de benim için en mühim mesele geçmiş ve gelecek günahları e, sildiren kelime-i tevhid zikirleri her sene size vasiyet ediyorum. Önümüzdeki cuma bir diye başlayacak. Sakın günlerini kaçırmayın. Nasıldı o? Onları hocam sayfasını bul da bana söyle. La ilahe illallah adedel neydi? Ahmali ve şecer, öyle bir şey. Bu zikirlerin fazileti nedir? Her gün on kere okunuyor. on gün Kurban Bayramı e, günü bitiyor. Evet, sayfa altmış üç, altmış dört, altmış beş. Vakti çok dar olan, kısasını okumak isteyen Efendim, altmış dörtte birinci dua ama bence ikinciyi okuyun. Bütün rivayetleri toplamışım oraya. altmış dördün sonu altmış beşin başından geliyor. La ilahe illallah adedel leyali ve'd-duhur. La ilahe illallah adedel eyyâm ve'ş-şuhur. La ilahe illallah adede envacil buhur. Böyle gidiyor. Bunun en büyük şeyi ne biliyor musun? Bunları on kere zikreden gök, yer, alemler, bütün Allah'ın yarattığı, yaratmadıkları bile yaratsaydı kadar, hepsini toplasan kadar kelime-i tevhid okumuş oluyor. Bir, bizim için en mühim, geçmiş günahları silinmekle kalmıyor, gelecek günahları da siliniyor. Gelecek günahları sildiren amel, geçmiş günahları sildiren amel çoktur, gelecek günahları sildiren amel azdır. Gelecek günahları sildiren amel neye manası var? on gün hiç aksatmadan, önümüzdeki cuma başlayıp bayram günü dahil, birinci gün, ikinci günü dahil değil, birinci günü dahil bu zikirleri on kere okuyan, işte altmış dört altmış beşe geçiyor. Okuyan kişi kesinlikle bundan sonra yapacağı günahlara da Allah mutlaka ona tevbe nasip edecek. Kesin. İki, tevbesini kabul edecek. Üç, Allah-u Teala ona imanlı ölmeyi nasip edecek. Çünkü gelecek günahları daha şimdiden bağışlanıyor demek, hiç günah yapmayacak anlamına bazılarında gelirse de, diğer bazılarında ise günah yapsa da tevbesiz kalmayacak, afsız kalmayacak, ölürken günah defterinde kalmayacak, mutlaka silinip de gidecek. Bu kadar müjde var bu gelecek günahlar işinde. Onun için bu zikirler dergi şu anda da gelmiştir. Herkes de siparişlerini vererek önümüzdeki cumadan evvel kenarına koysun. Ondan evvel okuyacakları var, dolu yazı var, ilim var, okusun. Efendi Hazretleri'nin hakkındakiler okusun, on sohbet, her şeyi okusun. Daha dolu mesele var.